Noel Baba'nın oyuncak evi mi burası?
Hayır, çalışma yeri bence.
Çalışma evi mi?
Burada hediyeleri hazırlıyor.
Aynen.
Ve çocukların
Koyayım mı buraya? Koyma.
Aa, yavaş dikkat et.
Dilek listemi koydum oraya. Hello. Çok çirkin bence.
Heh.
İçeri giriliyor mu?
Bunlar neydi? Elf miydi bunlar?
Evet.
Elf miydi bunlar? Elf miydi? Yok, bunlar elf miydi yani Noel Baba'nın yardımcıları mıydı?
Evet. Bu yardımcıları
Yardımcıları elfler uyuyorlar. İçeride oyuncaklar. Alo.
Anne, girelim içeri.
Evet, çok uzun bir istek listesi, işte isimler yazıyor.
Marcus, Björn,
Jennifer, Muhammed, Lina, Maya, Eva, Leslie, Berin, Eylül. Hepsi bunların istek listesi.
Pandalar.
Bu da oyuncak icat etme makinesi herhalde. Gel bu tarafa gidelim. Bak çok güzel yapmışlar. Müthiş.
Öyle tehlikeli.
Gel bak, burada da üretiyorlar. Üretim aşaması.
Çok çirkin duruyor.
Evet, iki kişi buradan el arabasıyla odunları atıyor. Buradan kesiyorlar.
Bineceğim ben buna.
Çok iyi. Noel Baba'nın oyuncak fabrikası arkadaşlar.
Bu oyuncak makinesi tamir ediyor.
Bu oyuncak makinesini tamir mi ediyor?
Bu bir şeyler kesiyor. Bu oturuyor.
Bu bir şeyler kesiyor. Yürü bakayım, devam et.
Bu bir şeyler yapıyor. Bu düşüyor.
Ha bak, buradan hediyeler çıkıyor. Bak görüyor musun?
Evet.
Kürek çıktı, ayakkabı çıktı, top çıkıyor.
Top çıktı.
O ne?
Bu şey şahıs düşüyor.
Bulmak için çocuklara şeyler, oyuncaklar var.
Baba bak.
Davul çıkıyor.
Beni çek. Bir yapacağım.
O ne?
Ya çok yavaşlar.
Başka bir şey daha çıkıyor. Bomba.
Evet. Şapkasını kopartırsın.
<laughs> Gel kız buraya.
<laughs> Tam bak oradan zurna çıktı.
Bay bay. Gözlerini tut.
Bunlar kesin Trakyalı kızım, bak görüyor musun? <laughs> Devam edelim. Davul var, zurna var. Evet, ondan sonra bak burada boyama aşamasını geçiyorlar. Noel Baba'nın oyuncak fabrikasından görüntülere devam.
Bak birilerine beyin lazım olursa diye ampul var. Ay hediye paketleri.
Detaylar ince ince düşünülmüş, bayağı güzel yapmışlar ya.
Bir yerde çıktı.
Evet, devam edelim ileri doğru.
Şu şeye bak, dolanmış.
Dolanmış oraya şapşal. Evet, burada oyuncaklar paketleniyor Eylül, Beril. Oyuncakları paketliyorlar. Buradan da elfler gidecek olan kişilere ayıracaklar onları. Ablacığım bir dakika dur bakalım. Şu oyuncaklara bakıyoruz. Evet. Güzel paketlenmişler ha.
Bu kadar paketi kim yapmış olabilir?
Buradan da kızakla beraber geyikler geliyor. Geyiklerle atlıyorlar gidiyorlar. Tom da içerideymiş. Girelim bakalım.